Muhabbit'ten herkese merhabalar. yirmi altı Haziran üç Temmuz iki bin yirmi iki haftasında, yani yılın yirmi altıncı haftasında kripto para sektöründe neler yaşandı hep birlikte bir bakalım. Öncelikle özet olarak geçecek olursak, Rusya Devlet Duması kripto varlık platformlarına uygulanacak olan verginin politikasını belirlediğini açıkladı. Horizon Bridge geçtiğimiz hafta siber saldırıya uğradı. Saldırının arkasından Kuzey Koreli hacker grubu Lazarus çıktı. Celsius Network yeniden yapılandırma sürecine girdiğini açıkladı. Aynı hafta hem El Salvador hem de MicroStrategy Bitcoin satın alımı yaptıklarını açıkladı. Ronin Network uzun bir süreden sonra yeniden hizmete açıldı. S E C, Grayscale'in G B T C başvurusunu veto ettiğini açıkladı. CoinFlex kırk yedi milyon dolarlık kurtarma planını açıkladı. Rusya Devlet Duması geçtiğimiz günlerde kripto para işlemlerindeki vergiler hakkında yeni bir yasa tasarısını onayladığını açıkladı. Bu yasa tasarısında vergiye tabi tabanın yıllık ilk beş milyon rublesi Rus borsaları için yüzde on üç, bu sınırın üzerindeki tutarlar için de yüzde on beşlik bir vergi oranı olduğu belirlendi. Şirketler için geçerli vergi oranı da yüzde yirmi olarak belirlenmiş durumda şu an için. Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Grayscale'in marka ürününü Spot Bitcoin borsa yatırım fonuna, yani bir E T F'e dönüştürme önerisini reddettiğini açıkladı. Bundan sonrasında da Grayscale kararı tersine çevirmek için dava açacağını duyurmuştu daha öncesinde. Bu e, kararla birlikte davanın da açılması bekleniyor. Ancak malum şu anki piyasa durumlarında bunun ne kadar gerçekçi bir yaklaşım olabileceği tartışılıyor kripto para dünyasında. Bu reddin dışında varlık yönetim devi VanEck, Spot Bitcoin E T F için yine bir başvuruda bulundu. Bu kez onay almayı kafasına takmış durumda VanEck. MicroStrategy dört yüz seksen Bitcoin alımı daha yaptığını açıkladı. Bununla birlikte El Salvador'da on dokuz bin dolardan seksen Bitcoin satın aldığını açıkladı. Geçtiğimiz hafta F T X'in BlockFi'yi bünyesine katmaya çalıştığı iddiası yer almıştı kamuoyunda.
İlk başta bildiğiniz üzere Luna kriziyle birlikte kripto para piyasasında en çok etkilenen şirketlerden birisi BlockFi olmuştu. BlockFi'yi ayakta tutabilmek adına F T X iki yüz elli milyon dolarlık bir kredi vermişti. Bu krediden sonra birazcık platformunu güçlendirme yolunda adımlar açan BlockFi'nin bu kez de satın alınacağı gibi bir, e, iddia ortaya atıldı. Bu iddianın da pek de yanlış olmadığını görüyoruz. Ee, geçtiğimiz günlerde BlockFi şirket C E O'su Zac Prince F T X borsasıyla yaptıkları anlaşmayı da açıkladı. Hissedarlarının onaylarıyla birlikte F T X U S ile kesin anlaşma imzalandığını ifade eden Prince, tüm müşteri fonlarına dört yüz milyon dolarlık bir kredi imkanının yanında ayrıca performansa bağlı olarak da BlockFi'yi iki yüz kırk milyon dolara kadar fiyatlama yapıldı ve satın alınmanın gerçekleştiği ifade edildi. Kısa süre önce para çekme işlemlerini askıya alan CoinFlex, içinde bulunduğu durumdan çıkmak için kırk yedi milyon dolarlık bir kurtarma planı yaptığını açıkladı. Kurtarma planı ise şu şekilde: şirket yüzde yirmi getirisi olan yeni bir token çıkartacak. Platformun yeni token'ı yüzde yirmi getiri kazandırdığı için yatırımcıları çekecek ve sermaye akışı sağlanacak. Bununla birlikte CoinFlex sorunlarının arkasında Roger Ver olduğunu iddia ediyor. Bizim likidite problemimiz yok. Sadece Roger Ver'in CoinFlex'e olan borcu yüzünden bu haldeyiz dedi C E O Mark Lamb. Bununla birlikte geçtiğimiz dönemde, e, en büyük blockchain saldırılarından birinin kurbanı olan Axie Infinity'nin Ronin Network köprüsü yeniden açıldığını açıkladı. Bu açıklamada kripto para piyasalarında oldukça sevindiren bir haber oldu. Bu haftalık bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.